Seni aç bıraktık mı hiç?
Estağfurullah abi.
Söyle ya bileyim. Ha? Aldığın para az mı geliyor yoksa ben mi cimrilik yapıyorum? O zaman niye çalıyorsun benden? Beni mi gözüne kestirdin?
Yok abi, olur mu öyle şey?
Bak bak ben bir hesap yaptım. Hmm. Al bakayım şunu. Oku.
Abi ne yaptın ya? Bu kadar borcum yok ki sana.
Senin konsantrasyon problemin var değil mi? Sağ mı sol mu?
Anlamadım.
Vurdum. Şimdi söyle bakayım. Hesap doğru mu? Hı? Bu kadar para çalmışsın benden ya. Ha? Çaldın mı?
Abi ben çalmadım.
Hı?
Dur tamam ben çaldım. Ben çaldım abi.
Tabii sen çaldın, tabii sen.
Ben çaldım.
Bak şimdi bakayım hesap doğru mu? Hı? Ha?
Şurası yedi bin beş yüz olacak.
Burası mı? Tamam. Peki bu rakam?
Orası doğru.
Do do doğru mu? Pe pe peki burası?
Tamam.
Doğru mu?
Orası da otuz bin olacak.
Heh, şöyle tam oraları düzeltiriz. O kadar önemli bir şey değil. Evet, o zaman bir topla bakalım şimdi hepsini. Ne ediyor?
Tamam. Hepsi kırk sekiz bin.
Biz ona yuvarlak hesap e, elli bin diyelim. Paramı yarın istiyorum ha, ona göre. Şu içeridekini halledin.
Kim o kılıksız?
Abi seni görmek istedi. Rahmetli babanla ilgiliymiş.
Merhaba Yaşar abi.
Ne söyleyeceksin rahmetli babam hakkında?
Özeldir.
Devam et, söyle.
Rahmetli babanın kumar borcu vardı.
Ee?
Alacaklıları peşine düştüler, sonra onu bulup öldürdüler. Sen böyle biliyorsun değil mi?
Öyleydi zaten.
Öyle değil. Biz buna Celal etkisi diyoruz.
Nasıl?
Baban kimin yanında çalışıyordu? Celal. Babanı öldüren de Celal'dır. Yoksa öyle kumar borcu, mumar borcu hikayedir.
Celal. Babam öldürdü diyorsun yani. Öyle mi? Kimsin sen?
Ya onu da anlatırım. Asıl önemli olan şimdi bizim ortak bir düşmanımız var. Celal Duman. Ben onun ölmesini çok istiyorum. Bunu yapabilecek tek adam da sensin Yaşar.